Arkadaşlar yeniden selam. Change aldım. Atlas vardı. Aslında güzel bir Vale gidebilirdi ama Vale'i karşısı aldı. Bir de karşıya Faramis verdik. Faramis Atlas takası yaptık. Yani Faramis aldılar first pick'ten. Bize de Atlas kaldı. Digi de banlıydı.
お留守番しなくていいんだよ。
Böyle durumlarda alan hasarı vurabilecek bir büyücü almak istedim. Aslında bir Kadita'ya yöneldim de. Kadita'yla çok fazla alan hasarı vuramam diye düşündüm. Atlas'ın nasıl oynayabileceğini bilmiyorum. Ha, toplarsa güzel iş yapardı da ben yine de emin olamadım.
絵の 中の プリンに真珠のピア ス をつけたら
Bir de Argus ultisi, zart zurt Faramis de varken tekleyemeyiz. Ulti gider hiç oluruz diye almak istemedim. Change aldım. 2-3 eşya aldığım zaman oyunu domine edebilirim diye düşünüyorum. Hasar bakımından Change daha sürdürülebilir Kadita'ya göre. Martis'e bence oyun başı artistik yapmamalısın. Yoksa biçer ama skill'i kalmadı. Slow'unu da verdim.
プリンの飼い主さんはとっても優しい。
Kesersin onu kankam. Kötü oldu ya. Ölseydi iyiydi.
私の師匠もね。
Vallahi bir canı var. Şu ölecek mi artık? Seni kesti o da. Güzel. Fırlayı bastım sırf yani hızlı hızlı peşinden gideyim diye adama yöneldiğini görünce ayvah öldüm ya. Aa, ölmedim, güzel. 4 oldu mu? Henüz olmadı.
ああ、綺麗 だね。
Biraz dikkat etmem lazım. Biraz kasılmam lazım.
私が描いた絵みたい。
Biraz midi iteklemem lazım. Kısaca arkadaşlar yani standart change mantığı. Vale benim gibi hızlı itemeyecektir.
この筆は魔法を作 り出せるのよ。
O yüzden benim sürekli iterekten oynamam lazım. Bana şu botu ver, sonra bir kitap yapacağım. Büyülü tılsım. Cooldown ihtiyacım var. Oyun başı hasarım şimdiden söylüyorum olmayacak pek fazla. Ama 2-3 eşya bitirdiğimde de yok eden bir change olacağım. Onu da öncelikle söyleyeyim. Martis sorun yaratabilir ama ben onu yürütmem kolay kolay beni yakalamazsa. İnfaz girmiş çünkü. Az önce bir Martis maçı oynadıydım ben de. Yok ediyordum milleti. Argus'a gank gitmek çok mantıklı olmaz. Aşağıya yönelebilirim de öldüm ya.
いつもプリンが何を 探してるよ。
Dostum kes onu. Çok güzel. Ya bu Faramis beni salmıyor. İkidir tutuyor da. Lancelot çok güzel tamamladı. Teşekkürler atayım bir de ona.
ルを攻撃しちゃおう。
Beni güzel tamamladı. Helal lan Lancelot.
プリン、今日は何を描こうかな。
Olmasaydı ultiyle muhtemelen beni kesecekti. Dostum benim farmı itme be. İtme be. Tam 4 oldun, diğerlerinin de canını azalttın yani.
日々の 生活を大きいキ ャンバス に例えるなら、友情はそれを彩る絵の 具よ。
Yine yetişemedik. Yine yetişemedik. Tanklara ben genelde 4 olmaları için midde oynadığım zaman farm bırakırım ama
ああ、綺麗だね。
neyse sorun değil.
私が描いた絵みたい。
Sonuçta takım oyunu. Safı vardır kankam onun. Ya bir sal kardeş sal. Aa, W'm yok. Tamam erittim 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 erittim. Lancelot sende sıra. Senin sıran kanka. Lancelot kanka.
牛乳一杯でプリン一個から毎日元気をもら ってるの。
Kanka kanka. Abi niye kesemedik biz burayı? Çok da vurdum aslına bakarsan.
Tam ultisi falan şey oldu da ben ultiden çıkarttım ki hepsini onların. Lancelot bence kim oynayacağını şaşırdım. Muallakta kaldı. Keşke Vale'e devam etseydi.
で、
Vale'i kesseydi her türlü çözerdik bütün problemi de neyse. Şuraya bir ulti atalım. Üst taraf niye 4? Oraya gidemem. Ultim yok.
ねえ、プリン。
Şuradan biraz
今日は何を描こうかな。
baret hızladık da orada ne oluyor? Dur bakalım. Kankam bende ulti yok. Toplarsam boşa gider. Onu söyleyeyim öncelikle sana.
お留守番しなくていいんだよ。
Ya kitap bitmesi lazım. Kitap bittiğinde 30 cooldown'um olacak. Aha da bitti. Şimdi değneğimi alacağım. Slow'larını vereceğim. Ha bu maç bir tane esarette kullanabilirim. Duruma göre. Çok da bir işimize yaramaz aslında esaret. Direkt burst hasara da yönelebiliriz. Şu değneği bitireyim. Akıllı hasar konduracağım bu build'ime. Dostum o seni çok bozar. Haberin olsun. ADC'miz ne durumda? Fena durumda değil gibi. Bunun W'si yoktu. Az önce kullanmıştı ama dönmüştür.
プリンの飼い主さんはとっても優しい。
Dostum o dodge'luyor dodge'luyor. Ona çok fazla ulti atmaman lazım. Bir kişi bir de ya. Öldün sanırım sen de ya. Faramis'te ulti var. Lancelot girme. Lancelot girme.
絵の中のプ リンに
Umarım kesersin onu da. Ultisi var işte. Dur bakalım. Ultisi bitsin bir daha oynayabiliriz. Saldır. Saldır saldır. Şimdi saldır. ADC açıl. ADC açıl kanka. Veil var burada.
日々の生活を大きいキ ャン バスに 例える。
Hadi abi şuna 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 verdim slow'unu. Sen de gerisi. Lancelot sen de gerisi. Lancelot kanka.
絵の中の プ リンに真珠のピアスをつけたの。
Neyse al bunu.
かわいいでしょ。
Hadi ADC öldü. Ya Martis'e fokuslamaması lazım. Atlas'ın bir şekilde onu halledeceğiz zaten. Sadece W skill'ini kullanmasını beklememiz lazım. W skill'ini kullandıktan sonra bizim için kolay bir kill olur.
食べてもいいかな。
Buraya ulti atabilirim aslında. Şöyle yapalım. Şunlara biraz vuralım. Sonra şöyle ulti atıp arkasındakine de değdirelim. Balmond önde oynuyor ama ben burayı açabilirim belki. 4 orası. Şurayı açabilirsem sağdan Martis gelebilir diye gitmek istemedim. Biraz vurdum da fırlam yok. Açılmamam lazım çok fazla. Martis beni yakalarsa yok eder. Öncelikle onu da söyleyeyim.
ねえ、プリン。今日は何を描こ うかな。
Balmond'un farmı güzel. Şuraya bir ulti daha atacağım. Vale aşağıya gitmiş. Hemen açalım burayı. Standart change taktiğini yapalım öncelikle bir. Hatta kuleye vurmayı beklemeyeceğim. Ben de aşağıya gideyim. Aşağıyı tutmayı deneyebilirim. Ultim yok ama düz vuruşlarla belki tutabiliriz.
Tuttuk. Güzel. Mid'deki farm yok zaten, bitiremezler. Oradan şey yapamazlar yani, kuleyi açamazlar. Tekrar döneceğim koridoruma. Farmım da güzel oldu. Kıvama geldik. Değneğimiz de bitiyor. Olmazsa olmazlarımız bu, bizi oynayabilir. Ona dikkat etmemiz lazım. Geldim usta. Geldim usta. Geldim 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 geldim. Taradım taradım. Yok ettim orayı aslında. Hadi lan. Lancelot.
日々の生活を大 きいキャンバスに例えるなら、
Bu öldü. Güzel.
絵の具よ。
Şimdi burada buff da geliyor.
ここは綺麗だね。
Güçlendirmeyi almamı bekleyin, atayım şöyle de. Bunu ben çalacağım. <laughs> Bunu ben istiyorum. Ver bakalım bunu bana. Şimdi karşıda büyü savunması ne durumda? Pek yok. Ama biz akıllı asayı bitirelim. Peşine de kristalimizi koyarız. Hasarımızı maksimal seviyeye çıkartırız. Baktık çok büyü savunması geliyor. Adalet kılıcına yönelebiliriz. Çok büyü savunması varsa arkadaşlar adalet akıllı asa birleştir. Ayakkabında esrarlı botlar. Yani bundan yap. Ha baktın yok. Kristal alırsın. Kanat koyabilirsin. Kristal dediğimde şu yeşil olan. Açtırdın mı ultisini? Açtırdım. Ben ona bir slow veriyorum. Slow'dan yürüyemesin kankam. Şimdi öldü o. Güzel. Ultisi açıkken bilerek ulti attım ki slow'u iyice yesin ve yürüyemesin diye. Ultim zaten sürekli dönüyor. Her zaman ultim var benim. Geldim Atlas, sana da ultim var.
ねえ、プ リン、今日は何を描こうかな。
Mars var burada. Ne yapıyor bu? Koşan kim lan? Deli gibi koşuyor vallahi. Geldim usta. Yok ediyorum arkadan. Kaşar peyniri gibi erittim elemanı. Oyna. Çok güzel. Buna da bir slow. 7 slow'u. İşkence çektir. İşkence çektir. Güzel. Gel usta. Al lordunu. Al lordunu gel. Gel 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 gel. Slow bitti. Hasarımız yenmeye başlandı. Yani kıvama geldik diyebilirim. Lilia gibi düşünün. Değnek bittiği zaman yürütmüyor arkadaşlar. Change de öyle. Bazı şampiyonlara mutlaka slow kullanın. Yani değneği mutlaka kullanın. Olmazsa olmazı. Şuradan bir de buff'ımı alırsam dadından yenmez. Bu kimin buff'ı? Bizim buff'ımız. Bizim bu. Sizin değil, bizim. Küçüğünü alabilirsiniz. Benim buff'ımı almaya çalışıyorlar bir de ya. Buff'ımı çalmaya çalışıyorlar. Olacak iş mi? Şimdi Atlas fiskesi var mı? Var. Atlas bir toplarsa direkt yamultabilirim. Faramis'in ultisi falan vız gelir tırıs gider. Çünkü kıvamındayım. Ver bakalım kristalimi. Kristalim de bitsin. İyice yok edelim orayı. Ne oluyor orada? Geldim usta.
この筆は魔法。
Tamam, ultisini de kullandı. Çok güzel. Benim ulti zaten geliyor hemen. Kaç saniye ultim? 15 saniye. Eyvah, öldüm mü? Ölmedim, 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 ölmedim. Ölmedim, ölmedim, ölmedim. Yok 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 arkadaşlar, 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 arkadaşlar.
私の師匠
Hey yakalayamaz ki, yakalayamaz ki. Ne oluyor orada? Ben de şuradan kıstırayım onu. Güzel. Faramis'in de ultisini kullandırtmıştık zaten. Gel usta buradan.
お留守番し
Gel gel buradan bitiririz gel. Gel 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 serbest gel. Al kankam Faramis. Al bakayım şu ultiyi de bir ye, yürüyeme bakayım. Şunu keser misin Lancelot kanka? Kesemezsin, okey. Martis'e dikkat. Veil'e dikkat.
いつもプリンからアイディアをもらってるよ。
Lordumuzun da canı var aslında. Ben şuradan arkadan bir ulti çatlatsam mı? Bu da bana çatlatmak istiyor. Ben en iyisi Bloom'u alayım. Bloom geldi de.
牛乳一杯とプリン 1個から毎 日元気をもらってる
Dostum bir Bloom'u alıp gelmek istiyorum. Müsaade edersen. Blue buff'ımı alayım. Oh, ne oluyor orada? Tamam, bu arkadaşın W'su bitsin, vuralım sırtına. Vur sırtına. Bir slow attım ona. Ulti geliyor. Ulti gelsin, orayı zıngıldatacağım. Çok kötü zıngıldatacağım orayı. Aha da yedi slow'u. Ay çok kötü gitti ulti.
の。ねえ、プリン。
Ay canlara bak.
今日は
Güzel tamamladı beni. Biraz daha sağla atabilirdim. Çok güzel giderdi o zaman da. Sen ne yapıyorsun fındık? Yürüyemesin. Bacaklarını alırım. Bacaklarını alırım. Yürüyemesin. Bana ulaşamazsın. Kardeşim kardeşim bana ulaşamazsın. Alırım. Kolunu bacağını kırarım. Kolunu bacağını kırarım.
いつもプリンからアイディ アをもらってるよ。
Faramis'te ulti vardır.
アイデア。
Dur bakalım. Şuna şöyle bir slow'unu verelim. Buna da verelim. Oh, arkadan Argus gelmiş. Basalım fırlayı kaçalım. Slow verdim ona. Buna bir slow verdim. Buna bir slow verdim. Manyak oldu, manyak oldu, manyak oldu. Vur sırtına. Sırtına vur. Faramis ultisi de gitti. Allah Allah. Allahu Ekber. Erittim, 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 erittim. Yok ettim onları. Oyna ultisi yok. Oyna, oyna, oyna. Slow yedi, slow yedi, slow yedi. Lord al. Çık Lord al. Çık Lord'unu al. Bana şimdi bir tane de kan kanatları ver bakalım. Aslında adalet de olabilir ama. Ya da parlayan asa falan da olabilir. Blue'mu alayım be. Bir Blue'mu alayım. Bloom geliyor da. Söylemesi ayıptır. Oh, akıyor, akıyor, akıyor. Aslında ucuz bir eşya alsak daha iyi olur. Adalet falan değil de böyle yakma alalım. Eskiden kullanılıyordu.
例えるなら、
Bir bufflandı zaten çıtırdan. Bir daha kullanalım. Sürekli yakarız rakibi. Yandım anam, yandım anam. Saldır geldim. Kötü saldırdı. Üstte ne oluyor? Balmont 1 vs 5. Balmont ama burada Martis var. Aa, yukarı gitmiş.
プリンの 飼い主さんはとっても優しい。
Oradan gidersem yakalanırım. Buradan gideyim. Lord da aldık, satmak istemiyorum.
私の師匠
Atlas sende ulti yok değil mi? Yok. Az önce kullanmıştım. İlk kankam burayı.
ここは綺麗だね。
私が描いた絵みたい。
Argus beni yakalarsa haşlar. Slow'u yedi, daha bu öldü. Ha, ulti bile basamadı. Manyak.
絵の中のプリン に
Şimdi Faramis ulti açsın, ben de onun ultisinin üzerine açabilirim. Aslında Atlas'ı da bekleyebilirim. Atlas yap hareketini kral. Eyvah, minyon kötü, minyon kötü. Minyon kötü. Yap hareketini kral. Tarıyorum, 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 tarıyorum. Yok oldular, yok oldular, yok oldular.
この人は魔法を作り出せるのよ。
Lan Çanakkale geçilmez gibi savunur gibi savunuyorlar. Biz de Osmanlı ordusu gibiyiz, böyle Viyana'yı kuşatan Osmanlı ordusu gibiyiz. Girin lan, yıkın şu kapıları, surları. Topla babacığım.
いいんだよ。
Tarıyorum. Oo, yok ettim, yok ettim. Oo. O da öldü, bu da öldü. Alayı öldü. Oyna. Oyna. Slow'unu verdim, slow'unu verdim. Oyna. Çok güzel. Tertemiz oyun. Faramis verdik ama onları yok edebilecek alan hasarı aldık. Çatır çatır da 2-3 eşya aldıktan sonra vurmaya başladık. Hala kullanılabilecek bir şampiyon ama Feni'dir, Link'tir, böyle suikastçı ağırlıklı şampiyonları varsa çok dikkat edin, kafanızı kırarlar. Onun haricinde alan hasarı bakımından ve late'e kalan oyunlarda falan hasar bakımından muazzam bir çar. Bence hala oynanır. 7-0-12 oynamışız. Takım da güzel oynadı. Ellerine kollarına sağlık. %27 61K'da hasarımız var. Fight'larında %73'ünde varmışız. Uzasaydı biraz daha daha çok vurabilirdik ama gayet kafi. Umarım izlerken eğlenirsiniz. Umarım hoşunuza gider. Hoşunuza giderse eğlenirseniz bir like'cık, bir yorumcuk atıp kanala abone olarak destek verebilirsiniz. Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın. Sevildiğinizde asla unutmayın güzel insanlar. Görüşmek üzere. Bay bay efendim. Arkadaşlar yeniden selam. Brody aldım. Pek fazla oynamıyorum şu sıralar ama bir ara çok fazla sarmıştım kendisine. Gerçi metadan düştü. Metada çok güçlü güçlü ADC'ler var. Ama yine de iş yapabilecek bir ADC. Sadece pickleri zor pickler.
地中に秘密いずれ解き明 かされる。
O son minyonu alamayacağım. Burası 2 ya. Of. Son minyonu alamadık. Kaçırdık. Bir de araba minyon. 2 kişi mi yapıyorsunuz koridoru gerçekten?
地中に埋もれた鉱石から未来を発掘する。
Rabi ney? Rabi tank. Dolaşım girmiş. Koridoru donduracaklar sanırım. Koridor dondurmayı deniyor. Rabi gitmiş.
シトリンは高貴な石ではないが、それでも まばゆ く光る。
Okey. Tamam. Genellikle support'la iki kişi altın koridoru yapıyorlar. Mesela Digi Rafael varken falan koridorda açılmayın. İki kişi koridorunuzda olup sizi bir anda düşürebilirler ya da kaynağınızı harcamanızı sağlayabilirler.
限界を打ち破ること、それが錬金術。
Ve şu kulenin baretini almayı hedeflerler aslında. O yüzden dikkat edin ama Rabi'den öyle bir hamle beklemiyordum. Julian burada. Koridoru donduruyor ya.
生成し、錬成し、そして
Amacı bait atmak. Bir de QW kombosuyla bizden daha fazla vuruyor. Benim de amacım farmımı almak olacak.
大地と共鳴する。
Bir yerden sonra çözeriz de buraya çok oynuyorlar. Bu ne abi ya? Arkadaşlar yani Kusura bakmayın da sonra kimse ADC diff falan demesin yani. Kulemin bareti gidiyor. Geri düşüyorum.
First blood.
Vallahi bu koridor.
An ally has slain the turtle.
やがて未知のものはすべて未知の ものへと 変 わる。
Ben şimdi 700 gold gerideyim. Ne yapayım ben bu koridorda şimdi ya? Şu olaya sinir oluyorum.
Enemy has been slain.
Gerçekten sinir oluyorum. Ben elimde orman varsa, büyücü varsa gider altın koridoruna öne geçiririm. Kuleyi bile aldırtırım yeri geliyor. Neyse aman. Değişen bir şey yok. İnsanlar finale bakıyor. Sizin ne yaşadığınıza neler olduğuna bakmıyor o
Ult is not
悲し
yüzden.
ready.
みも喜び に変換する こ とができる。
Uzatmayacağım bu konuyu. Kulemizin yarı canı kalmış daha dakika 2.
An ally has been slain.
Ekstra bir şeyler yapmamız lazım.
生成し、錬成し、そして抽出する。
700 gold önümde. Lancelot geliyor. Bait atmayı deneyeceğim.
限界を打ち破ること。それが錬金。
Enemy has been slain.
Buna dive atmamız ve kesmemiz lazım. Saflaştırı var. Bence yapabiliriz.
シトリンは高貴な石で は ないが、そ
Ult is not ready.
Ama bizim oğlan gelmedi.
れでもまばゆく光る。
Nereye gitti?
透明。
Enemy has been slain.
Güzel.
地中の秘密もいず れ解き明かされるだろ
Bir tane vurdum ona. Yetişir miyiz? Yok.
う。やが て 未 知のものはすべて既知のものへと変わる。
Bunun da canı bir abi. Hadi.
Ult is not ready.
Lilia geliyor arkadan. Julian da gelecek. Ben gidiyorum ya.
大 地と共鳴する。
Zorlamayacağım.
An ally has been slain.
透明。
You have been slain.
Güzel, o da öldü de.
You have slain an enemy.
Hasarımız yetmedi ya. Biraz ağır bir ADC elimdeki. Ultiyi atmasam kesemeyecektim de yük bırakmadan da ultiyi atınca kesemiyorsun maalesef.
Request backup.
3 yükle falan kırılgan bir şampiyonu kestiğin oluyor da.
地中 に埋もれた 鉱石から未 来を発掘する。
Vurmam lazımdı ona.
Our turret has been destroyed.
Şimdi ben bu maç bir zırh botu kullansam daha iyi olacak gibi. Büyü savunma botunu alırsam eğer Iritel'den Paquito'dan çok fazla hasar yerim.
Initiate retreat.
Şöyle bir şey yapalım. Zırh botunu aradan çıkartalım. Hızlı yürümeye ihtiyacımız var.
悲し みも喜びに変換することができる。
Gezerek oynayacağım biraz. Kule gitti zaten. Ver bakalım umutsuzluğumu. Arkasında birileri var. Olmasa keserim onu da. Birileri de bana destek verse şunları oynasam çok tatlı olacak.
Eudora'nın farm nasıl? Güzel.
生成し、錬 成し、そして抽出する。
Burada kaplumbağa var. Fight'ı burada aramamız lazım ama.
Battle spell in cooldown.
Dur bakalım. Şöyle kendi tarafımıza bir çekelim.
悲しみも喜びに変換することができる。
Şuna bir stun, Eudora stun'ı beklet. Şuna bir stun at, direkt keseyim ben onu.
Initiate retreat. Ally has slain the turtle. You have slain an enemy.
Güzel.
Ally has been enemy double kill.
O da öldü sanırım.
An ally has been slain.
大地と共鳴 する。
Bu kule düşer. X-Borg geleceksin mi gelmeyeceksin? Umurunda bile değil senin.
Our turret has been destroyed.
やがて未知のものはすべて既知のものへと変わるだ。
Yani Iritel'in farmı oldu 4100. Yine aramdaki farkı çok açtırmıyorum ama şu oyun başındaki kule bareti, kulenin yarı cana kadar düşmesi benim oyunumu bitirdi mesela.
限界を打 ち破ること、そ れが錬 金術。
Ve ADC olarak da onu öne geçirdi.
Ally has been slain.
Mid kulemiz de gitti. Mid de açıldı. Doğa rüzgarına gidiyor Irithel.
地中の秘密もい ずれ解き明かされる。
Our turret has been destroyed.
Ekstra bir şeyler denemem lazım. Bana bir tane vahşi güç zırhı ver abi. Buraya gelen giden vardır. Mutlaka vardır.
地中に埋もれた鉱石から 未来を 発掘する。
Bunun yalnız oynayacağını düşünmüyorum. Çimende biri var.
Enemy has been slain.
Güzel. Şimdi bizim burayı açmamız lazım ne olursa olsun. Devam.
Your team destroyed a turret.
Güzel oldu bu. Bekle, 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 bekle. Buraya geleceklerdir. Bence bir tur daha oynayabiliriz. Ravi ne yaptı? Sizi çekti. Aslında güzel de tuttu.
共鳴。
Çok yük bırakmadım ama vurmam lazım.
やが て未知の ものは全て
Tuttum onu.
You have slain an
Çok iyi.
既知のものへと変わるだ。
enemy. Good game.
Pozisyon kaçacaktı. Normalde 4 yük yaparsanız ve birini ulti atarsanız tank değilse rahatlıkla teklersiniz arkadaşlar.
Ult is not ready.
Ama pozisyon kaçmasın diye attım ultiyi.
シトリンは高 貴な
Yani çok yük bırakmamıştım. Ortalama 3 yükle kırılgan şampiyonu tekliyorsunuz ama onu söyleyebilirim.
まばゆく光る。
Rakibin üzerine, ormanların üzerine, minyonların üzerine bıraktığınız şey sizin yükünüz.
Ally has slain the turtle.
Kostümden ötürü bende sarı şekilli şukullu bir şey gözüküyor. Mesela bunun gibi. Bakın doluyor vurdukça. X-Borg kesti ama minyonu. Şurayı açalım X.
限界を打ち破ること、そ れが錬金。
Vurdukça doluyor. Doldukça da işte daha çok hasarınız artıyor.
Initiate retreat.
Aynı Hilda'nın yeni hali gibi. Öyle düşünün. Mantık aynı yani. Ne kadar çok stack o kadar çok hasar demek.
Dakika 2 eşya. Farmım güzel. Her şeye rağmen İritel'i katladık.
大地と共鳴する。
Yani İritel'in önüne geçtik. Güzel abi. Fırla bastım yetişmek için de. Olmadı. Vahşi güç zırhım da bitti. Bana şimdi bir tane günahkar olur aslında. Bunlar çok tanki kasıyorlar. Zırh delme artı günahkar yapabilirim.
地中に埋も れた鉱 石 から未来を発 掘 する。
Ama doğa rüzgarı da almam gerekebilir. O zaman zırh delme yapalım biz abi. Günahkar almayız belki. Onun yerine doğa rüzgarı katarız. Tamam, ultisi gitti. Kesecektim onun ultiyi basması. Güzel oldu. Ultisini almış olduk. Kitabı var mı? Yok.
地中の秘密もいずれ解き明かされるだろう。
Saat kasmış. Güzel. Şu mid kulelerini istememiz lazım da. Güzel bir fight istiyor oyun bizden. Kötü bir fight yaparsak sol çim kalabalık yatarız burada. Aha da yattık.
Ally has been slain. Enemy has been slain.
Sol çim kalabalıktı.
Killing.
Belliydi de Rabi güzel oynadı. Tankın oyun başlatması önemli abi. Tankın oyun başlatması önemli.
シトリンは高貴な石ではないが、それでも
Farmım hala iyi ya. Şurada birini düşürebilirsem tatlı olacak.
大地と共鳴する。
Bizim tankımızın tutması lazım. Bizim tankımızın tutması lazım. Tut ama artık canım benim. Tut tut tut. Zıplama tut. Direkt duvara vur, adamın bir şeyi yok.
地中の秘密もいずれ解き明かされる。
Adamın hiçbir şey yoktu. Atsan direkt ulti. Top olmasan tutacaksın ya.
Turret is under attack.
Bir şey de diyemiyorum şimdi ona. Tank main'li değil. Yani Kufra'yı çok öyle muazzam oynamıyor.
Our turret is under attack.
Duvara vuracağı yerde top olmayı tercih ediyor. Top olmayacağı yerde de top oluyor.
Our turret is under attack.
Neyse.
Our turret has been destroyed. Our turret has been destroyed. Our turret has been destroyed.
Karşıdaki Rabi gerçekten salmıyor yani.
Down. Enemy rampage. Well played. An ally has been slain.
An enemy has been slain.
Farmım çok çok iyi. Kesebilirim onları da. Şura bir belasını önden bir çıkartmamız lazım. Onu aradan bir şekilde halletmemiz lazım. Çok toksikliyor bizi ya.
Launch attack!
限界を打ち破る。それが錬金術。
Gördü gördü. Geri gel, gördü.
やがて未知のものは全て既知のものへと変わるだろう。
Bana bir tane Athena var. Ya göstere göstere biz oynamamamız lazım şu an. Doğa rüzgarı almış Irithel. Benim de doğa rüzgarı almam lazım son eşya olarak.
悲 しみも喜び に変換 す ることが できる。
Göstere göstere değil de böyle daha dikkatli oynasak.
Initiate retreat! Our inhibitor turret is under attack.
Kaç kere. Çekecek hepinizi bak, gitme üstüne.
You have slain an enemy.
Güzel. Oyna.
Double kill. Triple kill.
Nice.
An enemy has been slain.
Gel abi. Gel midden biter gel.
Down. Double kill.
Gel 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 gel.
Wiped out. Team request turret.
İşte bu ya.
Attack the Lord.
Biter biter gel. Kule patlamazsa biter.
Your team destroyed the turret.
宙に埋もれた鉱石が
Minyonu da tankla. Gel kardeşim, ne lordu, gel gel. Tanklıyorum ben, gel. Gel, bitti oyun gel. Tek fight'ta oyun bitti valla. Biraz sıkıntılı maçtı çünkü Ravi falan gerçekten salmıyordu. Bizim tankımızın böyle 2-3 kişi tutması gerekiyor. Ama güzeldi. Oyun başı da biraz darlandık. Darladılar. Koridoru geriye düşürmeye oynadılar. Ona rağmen ben farmımı yaptım. Valla farklı bir maçta daha farklı oynayabilirdim ama gerçekten oyun başındaki o koridora fokuslamaları bizi çok geri itti. Ama ona rağmen güzeldi. 6-2-5 oynamışız. Bu şekildeydi arkadaşlar. Umarım izlerken eğlenirsiniz. Umarım hoşunuza gider. Umarım faydalı olur. Olursa bir like'cık, bir yorumcuk atıp kanala abone olarak destek verebilirsiniz. Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın. Sevildiğinizde asla unutmayın güzel insanlar. Görüşmek üzere. Bay bay efendim.